Saygıdeğer Metropol T V izleyicileri, yine bu hafta yine sizlerle beraberiz. Şimdi sizlere ekranda göstereceğim fotoğrafları tanıtmaya çalışacağım. Fotoğrafta gördüğünüz gibi bu genç bayan Denizli'nin yine yakından tanıdığı avukatlardan Avukat Aysun Nalbant. Aysun Nalbant bir kokteylde geldi ve herkes muhabbet ederken o da fotoğraf çekerken bana bir poz verdi. Bu pozda dikkat ederseniz arka plandaki kişiler hepsi de kendi havalarında mutlaka bir suretle e, muhabbet ediyorlar. Aysun Hanım'a da buradan başarılar diliyorum. Allah kolaylık versin ona da. Selametle kalsın. Şimdi tanıtacağım bu fotoğraf bir panel fotoğrafı. Bu panel Denizli'de Çatalçeşme'deki Oda Tiyatrosu'nda yapıldı. Burada Atatürk ve Demokrasi olarak yapılan bu panelde panelin ilk açılış konuşmasını yapan Avukat Ergül Akyol. Kendisi uzun süreden beri avukatlık yapmış, Denizli'nin yine kıdemli avukatlarındandı. Avukatlık yapmadan önce de Denizli'de Milli Eğitim Müdürlüğü görevinde üstlenmişti. Bu fotoğraf beş Mayıs bin dokuz yüz doksan bir yılında çekildi. Ve netice itibariyle burada yönetici Arif Çavdar'ın konuşmasıyla devam etti. Burada yine de Ergül Akyol'a da başarılar diliyorum. Ve buradan da yine kendilerine teşekkür ediyorum. Sayın Valimiz Yusuf Ziya Göksu, iş insanı İbrahim Demirelen ve iş insanı Bekir Urganlıoğlu'nu ayaküstü muhabbet ederken görmektesiniz. Burası yer Münir Güney Salonu. Bu Münir Güney Salonu'nda Ee, birçok toplantılar ve paneller burada yapılmaktaydı. Vali Yusuf Ziya Göksu'nun da eşi de Meral Göksu da hemen onun yanı başındaydı. Vali Bey neredeyse Meral Göksu da orada olurdu. Buradaki iş insanlarımıza da başarılar diliyorum. Saygıdeğer Metropol T V izleyicileri, bu haftada program sonuna geldik. Bir sonraki programda yine sizlerle beraber olmak üzere. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın.